Hadi başlayalım. Hepiniz hoş geldiniz. <laughs> Eray, bugün bugün A P Twitch oynuyoruz.
Sana kardeşim.
Rammus support var.
Öyle mi yapıyoruz?
Böyle mi çıkıyor sesim?
Hayır, ben biraz abartıyorum.
Anladım. Ya artık nasıl çıkıyor ben de videodan göreceğim. A P Twitch gelecek demiştik arkadaşlar. He, sözümüzü tutalım. Bayağı bir salgın var. Bir Eray hasta değil, aman olmasın zaten.
Olmayayım ya. Niye bana niye?
Tamam, yeterince dayak yedik. Kaç saniye bu W'su acaba?
Kısa süre. Kardeşim onlara yemeğe rezalet.
Kanka bu beni dövdü bu adam. Beni dövdüler abi.
Tamam ben keserim onu. Ben onu keserim.
iki level olmuş.
Bitkinlik Ignite almış bu arada.
Flash yok. Ama farm alamıyorum.
Evet.
Kanka biz ne yapalım biliyor musun? Ben bir farm alayım önce. Farm nasıl alınır unutmuşum çünkü. Bak bu da gitti. Aman aman.
Güzel. W yokken de alabilirim aslında.
Bak bak buna kanka.
Ben buna da alacağım.
Ben buna dalabiliyorum.
Aha flash'ı gitti. Aa, bir tane daha. Öldü.
Öldü öldü. Ya Rammus geçit vermediği için ona gelemedim.
Flash'ı. Şey, niye flash atmadın lan? Gele, atı atsan gelirdin ha. Ben adama sis arındır yoktu.
Kanka kıyamadım.
Ignite'ı da koydum. Yani neyse. Evet.
Avans verdim.
İyi peki öyle olsun.
Suriye'ye de aldık mı yani adama? Kanka çıksan iyi olur dostum. Bak Rammus'a vurdum sadece, yediğim hasara bak. Nashor bitsin görüşeceğim seninle.
Kendi de almış.
Şekilsiniz ya. Al bakalım. Arkadaşlar A P Twitch yani bayağıdır yapmıyoruz. Ve gerçekten güçlü bir şey. Artık yapsak iyi olur dedik ve videosunu çekelim dedik. Nashor başlayacağız. Nashor'dan sonra Vadi Yaran alırız bu oyun. Ben görünmeze girdim. Ee? Bak bak nasıl darlıyorlar. Oğlum Rammus support nasıl bu kadar sinir bozabiliyor ya?
Evet, evet.
Ben base'e gideceğim.
Hasarı var.
Hasar yok. Hasarım var. Kendime vuruyorum ki. Lee Sin burada. Aa, ben gittim. Sen de gittin. Yesinler birbirlerini. Evet. Birazcık defansif başladık. Ama olsun. Ölmeden oynayalım. Nashor, Vadi Yaran bitsin, hepsini halledeceğiz zaten. Buraya oynadık buraya. Buraya oynadık. Oynadık buraya.
Kanka bu beni darlıyor.
Tamam kes onu.
Kai'Sa'dayım. Kai'Sa da bayıldı. Pyke geliyor Eray. Buna bakar mıyız beraber?
Bakarız.
Azıcık ben de yiyeyim mi?
Olmaz.
Oğlum niye infaz sesi çıkıyor? Ultisi yok ki bunun.
W'sunun sesi o.
Oo. Base. Güzel. üç kill olduk. Vallahi yaradı. Ejderi verdik ama bize yaradı arkadaşlar. Zaten Nashor bitince anlayacaksınız. Bu arada bu kostüm gerçekten çok iyiymiş ya. Bende bir alışkanlık oldu. Hep Gangsta Twitch oynuyorum. Yani bu harbi çok iyiymiş. Omega Team'iydi değil mi bunların da?
Evet.
Bayağı iyiymiş bu arada.
O seri de güzeldi de niye çek getirmedim?
Devamı gelmeli bence de ya. Bir de A D C'ler ya genelde. Tristana'dır, Twitch'tir. Oğlum Fiddle Top, Lee Sin Jungle, Rammus Support. Asla tahmin etmeyeceğim bir üçleme yapmışlar. Ben Pyke'ı support sanıyordum. Ne garip bir takımı kurmuşlar böyle.
Aa elinden niye çıkmadı?
Kanka Zehri ölebilir.
Ölür değil mi lan o?
Öldü artık, ölmüyor. Sen keseceksin artık. Aa, oğlum.
Ya şaka gibi ya. Sana saldık.
Ya All-in'de onlar daha güçlü. Önce dürtüp girmemiz lazım bizim.
Kes kardeşim şunları. Hadi artık vur.
Daha dört levelim ben. Adamlar altı oldu.
Aha.
Aha. Bilerek ona vurdum. Kulede ona döndü.
E e.
Kill'i aldım. Rammus'un güzel tarafları.
Evet.
Rammus size istediğiniz zaman dive atabilir. Siz karar veriyorsunuz buna. Ulan Twitch'te maske falan takıyor ya. Ben de hastayım. Çok güzel denk gelmiş.
Vallahi.
Oğlum niye vuruyorsun o farma? Eray bu ne şimdi? Neydi bu?
Heh. Tekti. Dal dalarım dedim ama Rammus selamun aleyküm diye çıktı kardeşim, ne yapayım?
Yani.
Adamı daha yeni kestik. Uş.
Rammus oğlum adam. Koşar gelir.
Nashor'un bitmedi mi senin? Beyzat.
Hayır oğlum nereye bitti daha ya? yüz elli gold lazım. Oo. Güzel iki kill geldi.
Güzel.
Bir de asist.
Aha.
Vuruyorum he. Ölür o. Ölür, ben sana diyeyim.
Allah. Oha.
Zafer'den <laughs> ölmedi ki.
Can aldılar ya. Vallahi çok komik.
Geldim. Sadece shutdown çalınacağı zaman beliriyor jungle'ımız. Ölebilir Zehre.
Hadi.
Ölebilir. Zafer'den can aldı.
Fiddlestick yok.
Fiddle'ı gördük. Ben bu Pyke'ı alacağım bir şekilde.
Ha görünmez ne?
Bu çarın olayı bu Eray.
Fiddlestick'i daha. Helal helal.
Tamam, bence worth.
Çok iyi. Çok iyi.
Bence worth abi.
Evet, çıktı. Onu kesemeyebilirsin ama onu söyleyeyim.
Yani mümkün değil.
Aynen. Onu kesemez.
Flash'ı varmış kanka. Flash olmasa keserdim bu arada.
Evet. Yani evet, E-Flash'ını yedin.
Evet.
Doğru. Arkadan geliyor.
Flash'ı yokken hiçbir şey ya.
Okey.
Bence iyi bile vurduk.
Evet evet.
Flash da aldık. Ölebilir. Ölebilir.
Vallahi öldü. Base'deyim.
Oğlum ben daha güçlüyüm lan. Mavi vurmuş. Aslanım mavi. Kanka Pyke'ı kessek Pyke geldi. Çıktım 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 çıktım.
Döndüm bile.
Bak farm yok abi. Farmım yok ya.
Orman kes.
Yo almayacağım. Minyon almayacağım artık bu oyun ben.
Yani otuz bir tane tırpan kaldı.
Protesto. Arada gördükçe vuracağım. Yok kardeşim, minyon almadan da maç taşınıyor League of Legends'da artık. Ben almıyorum. Tercih etmiyorum şu an. No F F. Eray Vadi Yaran bitti. Ben o Rammus'u yerim kanka. Bekle.
Şak şak şak.
İnanılmaz. Vur oğlum, vur ona. Vur, klonu dönecek. Eray geldim yerim buraya. Geldi. Avcı toplayıcı Master Yi. Heh. Bunu nasıl yakalayabiliriz?
Topa bak.
Gidelim.
Flash'ı yok Fiddle'ın.
Gittik kestik onu ya. Fiddle'ı kesiyoruz abi. Ultisi yoksa bayılıyor bize.
Ultisi artı flash'ı da yok. Ha şurada base'e basıyor.
Atamaz atamaz. Oh.
Günüm.
Ölecek ölecek. Kanka çok vuruyor lan.
Güzel güzel hasarı var.
Harbi oğlum bu kim? Heh.
Base base.
Döndüm geliyordum. Şu an garip bir şekilde iyi durumdayız.
Aha adro.
Oh.
Eyvah.
Ben hayattayım. Sen de kaç kanka. Vallahi kaç. Of bu maç çok zor. Ölme sen ölme yeter bak. Milleti salla. Hadi gel. Enerji ver. Hastayken nasıl? C S'si çıkıyor mu?
Harika.
Hadi geldim. Üçünü de kestik bu ara. Üçünü de kestik kanka. Oha önümde minyon var. O da gitti. O da gitti. <laughs> Kanka bu ne? Damage'e bak. Eray öküz gibi vuruyor.
Vallahi şey alsana. Va neydi o? Uğursuz koruma. O da yaksın.
He, öyleli diyorsun.
Zaten bu var, can veriyor. Uğursuz koruma da can verecek.
Uğursuz koruma.
Ya canın fazla olsun en azından. Tek ya biraz daha hani uzun süreli keserler. Biraz bir daha uzun.
Mantıklı. Vallahi mantıklı. Kanka damage hayvan gibi vuruyor.
Evet, güzel, beğendim.
Daha tırpanım bitmedi dakika yirmi bir. Bu ilk kez olan bir şey bu kanalda bu arada. Ve F F atmıyorlar falan diyor. Be kazanacağım bu oyunu. Ejderi alalım Eray. Ruh vermeyelim o kadar da değil. Gel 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 direkt gel.
Evet.
Fiddle solo baron denemiş herhalde, bir olmamış. Twitch taşıyacak. Ölme lan Eray. Dayan oğlum, şuradan geliyorum.
Beni taşıdığı şehire bak.
Adro. W'larını koy.
Kanka W'm şu an yok. Bayağı vuracağım he. Kill bile alabilirim oradan birkaç tane. Evet iki, üç, <laughs> dört.
Oho!
Oha!
<laughs> Oğlum bu ne?
<laughs> Oğlum bu ne? Heh, geldi.
Kanka böyle W at şu gizli yerlere. Kalsın o W'da diye Q attım. E at. Oh güzel. Yak abi onu.
Şu an hala yanıyor. Beni bilmiyor.
Bir de ulti atacak. Çık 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 çık.
Oo biliyor.
Eyvah.
Bunu öldüm. Oha! Dört tane vurup E çektim sadece.
Anlıyorum.
Twitch olmasa maç dakika on beşte bitmişti.
Baron.
Sylas ucubesin yazısı gelmiş. Kanka Ejder gidiyor hala. Ejder gitmemiş.
Bir gitti sen ölsen.
Kanka gitmemiş.
Vuruyorlar.
Şimdi gitti.
Ölsen öl.
Keselim keselim bari bunları, öyle bana oğlum. Nereden biliyor oğlum? Kanka gel gidelim ya Baron'a. Onu mu kovalıyorsun? Gelirim gelirim. Yavaş öne gelirim. Şuraya kaç.
Pembe var.
Giriyor. Ölecek ölecek. Hepsi ölecek. Hepsi ölecek Eray. O da ölecek. Kaçabileceğini mi sanıyor?
Aha.
Ben gidiyorum farm alacağım biraz.
Aa sen ölmedin mi?
Hayır oğlum ben full canım manyak. Ne ölmesi?
Aa ölen sensin sandım lan ben.
Benim keyif fena yerinde şu anda. Sen rahatta kal. Oğlum şu maçı şu şekilde taşıyacaksam kahkaha atmaya hazırım.
Güzel.
Yani.
Atma atma. O sesle atma kardeşim.
Bu sesi... Aaaa! Bence de atmayayım. Tırpanım bitti. Oyunda A P'lerin kuleye vurduğu saçma hasarı bilmeyen yoktur. Bakınız. Kanka üç sekiz yüz param var. Ben olsan ne alırdın? Void Staff alırdın.
Ee, Civa.
Çok mantıklı kanka.
Ya da Banshee. O da o da olur. Hadi Voice Staff alayım.
Şu an ne olduk? Canavar olduk. yedi yüz doksan A P. Şundan blue alayım dur.
Dur bir iki
Cooldown gelsin.
at W'ları kanka oraya.
Bak bak geldi.
W'larını da vuracağım.
Tamam çık kanka.
Bence Word.
Güzel hasar. E, ulti atacak Fiddle.
Ben gitmem.
At W'yu sen. Aha E çeksene lan şuna. Ölüyor bu.
Çektim çektim de milyonlar varmış. Onu görmemiz lazım bizim ya. Biraz tehlikeli. Gerçek bile olabilir biliyor musun o ruh hastası.
Evet.
Baron gidiyor. Baron'u yemişler Eray. Biraz adam eksiltmeye oynayacağım aynen.
Şöyle bir dolaşsana ileri doğru.
Küm bitiyor. Vurma vurma, onları ben alıyorum. Aha bak.
Tamam.
Pyke öldü. Pyke öldü, ona bakma. Pyke ölmemiş, ona bak. Oğlum teklesene artık şu Pyke'ı Jayce. Ha? Fiddle T P.
Oyalasınlar iyi bari. W at.
Oyalıyor öyle.
Hah.
Tamam. Abi of Eray, biz bunları nasıl taşıyacağız?
Bilemiyorum. Bilemiyorum. Mikael alacağım sana.
Al. Flash gitti benim. Ben şimdi onu yanarım. Rammus bir girse kaçamayacağım artık. Jayce kendine daha çok vuruyor baksana.
Aha güzel ultin var.
Var var.
Oynarsın burayı.
Tamam, öldü o. Arkadaş şu maç inanılmaz bir maç ya. Vallahi inanılmaz bir maç. Hala oynamamız komik. Bu kadar kasmam daha komik. Farm almadım lan ben bu oyun. Oğlum o fake Fiddle ölü şu anda. Sylas ölü Fiddle'dan korktu biliyor musun Eray?
Aa vur. Çok iyi.
Yok ki adam. Kadim yirmi ama canım az. Ne girelim bunları da keselim.
Tamam şimdi bekle biraz.
Tamam. Kanka alacağız Elder'ı.
Evet.
Alacağız abi. Hadi.
Rammus'ta ulti yok.
Şuraya bir W kanka sen.
Bayıldı o, bayıldı.
Aa, Master'ı kestiler ama şu şu tarafa kanka Lee Sin'e vurman lazım.
Oo, Fiddle geldi, Fiddle geldi. Elder bizde. Ve bir sen yaşıyor.
Ama kimse yok.
Öldün.